Milli kimlik ve milli kültürü ortadan kaldırmaya, ayrıştırmaya, etnik kimliklere göre dışlamaya yönelik yaklaşımlar toplum tarafından reddediliyor. Bu derstir. Evet, bu millet, Türk ve İslam iki esasa dayalı olarak bu milletin sahip olduğu bu değerleri ayrıştırmak, dışlaştırmak, ortak değer olmaktan çıkartmak politikasından herkes vazgeçmelidir. Milli ve manevi değerlerle uğraşmayın. Bayramlarla uğraşmayın. Bu konuda hiçbir zaman hiç kimse başı açık ya da başörtülü insanımızın inancını da sorgulayamaz. Politik duruşunu da sorgulayamaz. Hep bunu söyledik. Bizim bir siyasetçi olarak onların yaptığı tercih ekseninde kendimizi tanımlamaya hakkımız yoktur. O bakımdan insanların bu eksende bireysel tercihlerine saygı duymak gerekiyor. Bizim iç tüzüğümüzün 56. maddesinde milletvekillerinin tayyör giyebileceğine ilişkin bir hüküm bulunmaktadır. Ama Şafak Hanım'ın bulunduğu durum, bunu bir an önce çözmeliyiz, yakışmıyor. Milliyetçi Hareket Partisi olarak o gün Sayın Meclis Başkan Vekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamına çağırdığı ortam içerisinde ben orada söyledim. Gelin şimdi değiştirelim bunu da, gelin yapalım bunu. Evet, iç tüzükte başı açık ya da başı kapalı diye bir düzenleme yok ama pantolon giymeyi engelleyen bir husus vardır. Gelin bunu yapalım dedik. Şafak Hanım'ın da ortaya koyduğu o görüş doğrultusunda bu meseleyi bir iç tüzükte halletmemiz lazım. Sayın Meclis Başkanı'nın efendim girsinler demesi olamaz. İç tüzüğün amir bir iç tüzükle ilgili bir düzenleme gerekiyorsa gelin taşın altına elimizi koyalım. Gelin bunu yapalım. O bakımdan bu birilerinin keyfine de bağlı değildir. Birileri gelin girin diyecek değildir. Dünya Ekonomik Forumu'nun cinsiyet eşitsizliği raporu yayınlandı ve 136 ülke içerisinde biz 120. sıradayız. 120. sıradayız. 2006 yılında 105. sıradaymışız. En gerilere doğru gidiyoruz. Ekonomiye katılma ve fırsatlar, fırsat eşitliği konusunda 127. sıradayız. Son sıralarda ya. Sondan 9.'uyuz. İş gücüne katılmada 123. sıradayız. Ücret eşitsizliğinde 79. sıradayız. Satın alma gücüne bağlı olarak ücret eşitsizliğinde 121. sıradayız. Politik güç açıdan 103. sıradayız. Bakın, ekonomik katılımla ilgili Türkiye 127. sırada. Türkiye'nin meselelerine gidelim.
Kılık kıyafeti bir siyaset aracı olarak yapmak yerine onların varlığını hissedelim. Başörtüsü tartışması ekseninden, onların ekseninden politika oluşturmak isteyenler bir de onların içinde yaşadığı bu ortam üzerinden politika üretseler, çözüm üretseler çok daha iyi olacaktır. Sayın Başbakan'ın hafta içinde Marmaray'a çalıştığında İzmir İl Teşkilatı'nda, 5. İzmir İktisat Kongresi'nde, Efes Kültür Merkezi'nde ve 8. Yatırım Konseyi toplantısında konuşmalar yaptı. Yani bu konuşmalarda aslında kendisine yakışanı yaptı. Yani kadir bilmez bir siyaset anlayışını tekrar etti. Muhalefeti karaladı, çamur attı, kendinden öncekileri yok saydı. Her nimetten kendine pay çıkarma adetini yineledi. Kendisiyle çelişen, birbirini yalanlayan açıklamalar altına imza attı. Bunlar da yayınlandı. Konuş babam konuş, yayınla babam yayınla. Ne dediği, ne yaptığı kimse sorgulamıyor ki. Yani kendinden önce yapılan her şeyi yok sayma alışkanlığı Marmaray açılışında da devam etti. Konuşmasına bol bol hamaset yaptı. Fatih Sultan Mehmet'e kadar uzanan Erdoğan Marmaray projesine damgasını vuranları, bu projeye emeği geçenleri yine unuttu. Alzheimer hastalığına mı tutuldu, ne oldu bilmiyorum. İzmir milletvekili olarak ben şuradan ifade ediyorum ki, evet, Marmaray'da bizim imzamız vardır, irademiz vardır. Kredisini bulan da, bunun fizibilite çalışmalarını yenileyen de, sözleşmesini imzalayan da, inşaat ihalesine çıkan da biziz. Bizim imzamızı inkar mı edeceksin? Hayaldi, gerçek oldu. Senin rüyanda görürken biz bunları yapıyorduk zaten. Sen rüyanda gördüklerini, rüya olarak gördüklerini biz adımlarını atmıştık. Ne yapacaktın yani? Eline kredisi bulunmuş, fizibilitesi yapılmış, mühendislik hizmetleri başlatılmış, inşaat ihalesi çıkılmış projeyi rafa mı kaldıracaktın? Milliyetçi Hareket Partisi olarak evet, bizim Marmaray'da mührümüz vardır. Cenab-ı Hak sana göz vermiş, kulak vermiş ya, bir bak bakalım. Ne olur bir teşekkür etsen. Sizden önce Türkiye yok muydu? Maalesef kendinden öncekileri göstermeyen red ve inkarcılar. Aba altından seçmene sopa gösteriyor. Gerçekten aynı gün içerisinde bir konuşmada bu kadar çelişki. Vallahi basın, sevgili basın, köşe yazarı, sizin çok o kadar malzeme var ki. Ya şu malzemeyi kullanın, hep ben iPad'imden anlatmayayım bunları ya. Ya burada değil miydiniz? UNAK'tan geldi de bize oy verirseniz size hizmet gelir diye tehdit etmedi mi İzmirlileri? Tehdit eden sizsiniz.